2025 yılının ilk 6 ayında Türkiye'ye sınır dışı edilenlerin sayısı Finlandiya'da ilk 3'te. Ben geçen video yaptığım zaman 5. sıra yapmıştım. Maalesef 3. sıradayız. Estonyalılar 1. sırada, Romanyalılar 2. sırada ve Türkiye'ye sınır dışı edilenler 3. sırada. Pekala Finlandiya devleti niye sınır dışı ediyor? Birinci şey, iltica başvurusunda red alanları sınır dışı ediyor polis, götürüp bırakıyor. Diğer bakımdan suç işleyenlerin oturum izinleri iptal edilip geri gönderiliyor. Diğer bakımdan da oturum izni devamında verilmeyenler, yani devam alamayanlar, onlar da sınır dışı ediliyorlar. Bu da önemli. Oturum izninin devamında hata yapıldığı zaman devamı vermiyorlar. Bunlar da bu şekilde. Yani Türkiye Avrupa topluluğu dışında sınır dışı uygulamasında 3. sırada. Yani Avrupa topluluğu dışındakilerle Finlandiya'da sınır dışı ettikleri zaman maalesef Estonyalılar biliyorsun Avrupa Birliği vatandaşı, Romanya aynı şekilde, ama suç işledikleri zaman veya devlet istemediği zaman bunlara ülkeye giriş yasağı koyuyor ve sınır dışı ediyor. Bundan sonra da Türkiye diye sınır dışı 3. sırada.